Rogue Trooper oyunumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, savaşın artık koyu yaşandığı yere doğru gitmeye başladık. Artık kıyı bölgelerinden içe doğru giriyoruz. Evet. Amerikan kıtası galiba la burası yine. Her zamanki gibi. Evet, Rogue abimiz şu o, o ne lan? Ta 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 ta. Aman tanrım. Yani şu güçle onu yeneceğimizi zannetmiyorum. İnsanlar ne böyle la? Oo, oo. Sıkıntı büyük.
That shield has an external power source, Rogue. We need to find a way to shut it down. Power readings from those panels! Let me hack in, see what I can find.
Galiba bu bölüm son olabilir.
So we can bag ourselves a traitor. Great shot! Medpack coming up.
Alacağım. Bir dakika. Şimdi
Here.
bekle, geliyorum. Al.
Coming right up. Here you go.
Ay arkadaş.
Smooth.
Hadi. Tamam. Bayağı bir sıkıntılı geçecek bu bölüm. Belli zaten de. E'ye basınca sabit tutuyormuş.
Great shot.
Anam.
That's how it's done.
Sanal beynin zayıf olması benim işime geliyor. Şimdi burada evet.
Hacking.
Güzel anam. Ya ya.
Rogue! Rogue!
Kardeş bir sa sakindi ya.
That shield has an external power source, Rogue. We need to find a way to shut it down. So we can bag ourselves a traitor. Reloading. Power readings from those panels! Let me hack in, see what I can find.
Şunları alayım.
Coming right up. I got it.
Şunlardan alayım.
Coming up.
Bunları boş bırakmadan bırakırsam içim gider ya benim.
Grenade incoming.
Daha tamam be.
See ya. Coming right up.
Şimdi ortalığı bir temizleyelim o zaman. Ondan sonra
Grenade, watch out. Rack 'em and stack 'em.
ortalığı bir sev şey yapalım, temizleyelim. Ondan sonra güzel. Nereden tarıyor la bu? Sakin ol şampiyon. Ona bir an bineceğim zannettim ya. Tamam.
Stop showing off.
Şunu da alayım.
Grenade, look out.
Sakin ol.
Now that's what I'm talking about.
Hmm, hadi.
Great shot.
Tamam.
Here.
Galiba mission completed. Hayır lanet. Hayır yani bir bitmiyorsunuz. Niye bitmiyorsunuz? Bak.
Good shooting. Grenade, watch out. There's no stopping us now.
Tamam. Yine bir adam sesi geldi ama. Hayır, oradan öldürüyor.
Fear the G I, Norts. You didn't see that one coming.
Tamam. Şimdi bunu şöyle şey yapacağım. Şuraya dikeceğim.
Let me at him.
Tamam.
You like that, huh? Yeah, get some! Grenade incoming.
Bunun sonunu böyle alamayız ya. Gel bana. Şuradan bir mortar alacağım. Hı. Şimdi sniper'ı bir dolduralım. Şunu dolduralım. yirmi beş bin para var. Hiçbir şey geliştiremiyoruz. Niye böyle? Mortal da alalım. Tamam tamam.
Grenade, get down.
Ay arkadaş ya. Al şunu. Yakala. Güzel.
The schematics in here suggest those generators are providing the power to the shield. I can extend the service bridge so we can get to them. Bet a micromine would cause some upset. Then let's find some more bridge controls.
Ah. Yakala onu. Hayda. Uçağı patlattık, bu geldi bu sefer de. Oo, ölmüyorsun ha. Bir dakika. Hmm. Sen oradan ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyor la o? Daha onu çıkaracağız oradan.
Tamam.
Grenade, watch out. Check. Medpack.
Alacağım, dur. Öldüler mi ikisi de?
Here.
I always knew the G I program was obsolete before it even began.
Here you go.
Tamam.
Here, Rogue.
Nuts! The G I is over here!
Coming right up.
Tamam. Ya böyle uğraşılmıyor bu. En iyisi. Hmm. E. Allah Allah, bunu yapmış mıyız ya?
Check. Here you go.
Hmm, galiba buradan bir saldıracağız.
Reload.
Ha, pardon. Oo.
Your pathetic attempt to reach me has failed, G I.
Gücü azaldı.
Behold, my defenses remain intact.
Güzel.
He's lying, Rogue. The shield has dropped to sixty-six percent capacity. No way they can beat us. Medpack coming up.
Alacağım alacağım Medpack, sakin ol.
Grenade incoming.
Nereden sıkıyor ya? O sniper'cıyı göremedim ki.
Grenade, watch out. Here. Check.
Tam kafadan çok güzel. Tamam.
Gotcha!
Bunu final gibi hissediyorum ama tabi bilemiyorum, bokta çıkabilir.
There's no stopping us now! I got it. Grenade, look out!
Hayda.
Medpack.
Hayır. Oğlum aldık ya.
Grenade!
Galiba öleceğiz.
Grenade, watch out!
Tamam.
Check!
Hayır. Anam. Anam anam anam.
Grenade!
Mecbur mortala geçeceğiz. Güzel. Tam kafa onda.
Words don't know what hit him!
Tamam.
Here you go.
Hmm, bu olmadı.
Coming up. Medpack coming up.
Alacağım Medpack, alacağım. Bir sakin ol.
Coming right up.
My shield still functions.
Aa!
Not for long, traitor. Shield at thirty-three percent, Rogue.
Nerede? Göremiyorum ki adamı ya.
Grenade incoming.
Hayır.
You make it look easy.
Tamam. İnsanların son köprüsü herhalde burası. Bayağı... Oğlum bu değil.
Grenade!
Tamam.
Stop showing off. Grenade incoming. Here.
Tamam. elli tane adam öldürdük burada ya.
Grenade! Watch out!
There's no stopping us now!
Reload.
Hepsini tek silahla yapıyormuşuz la. Hmm.
Coming up.
Tek bura mı kaldı? Bence mortarı alayım. Mortarın mermisi var mı? Shotgun. Shotgun'a gerek yok şimdilik.
Hacking. This should be pretty straightforward.
Hayır. Aa! Buraya kadar gelmişken ölemem.
Hold still, Rogue. Here you go.
Hayda.
No way they can beat us.
Burada kimse yok. Aa, sıkıntı bundan sonra başlayacak galiba. Hayda.
Check.
O yine gelecek eminim. Onu bir patlatmam lazım benim ya.
Stop showing off.
Değil, gelmedi. Neyse, gelmediyse burada adam leşi kalmış mı? Uuu.
Go Rogue! Check. Grenade incoming.
O nasıl bir bomba atmaktır ya?
Reloading.
Oba. Evet. E, Rogue oyunumuzda böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Güzel bir oyun. Gerçekten oynanması gereken oyunlardan bir tanesi. Benim gözümde görsel olarak çok güzel. Ee, konu olarak da çok güzel ama son bölümünü böyle yapmak yerine biraz daha güzel bir şeyler yapabilirlerdi. Ama böyle yapmayı gerek bulmuşlar. Ha, son bölümünü böyle pek beğenmedim. Açıkçası siz de izledikten sonra pek bir şey beğeneceğinizi zannetmiyorum. Ama e, dediğim gibi konu olarak, işleyiş olarak ve görsellik olarak çok güzel bir oyun. Ee, oynamak isteyen arkadaşlar severek oynayacağına eminim. Sadece tek sıkıntımız arkadaşlar, hatta iki sıkıntımız var. Birisi sanal beyin olarak çok yetersiz bir oyunumuz. İkinci olarak da arkadaşlar ee, bölüm e, son bölüm gerçekten tatmin etmedi beni. Harici oyun sonuna kadar çok güzel bir oyundu. Ta ki son bölümüne kadar. Ee, sanal beyin dediğim gibi biraz daha gelişmiş olsaydı ee, belki de daha güzel, daha çok güzel zevk alacaktık. Ama e, böyle bir sıkıntılı bir oyunumuz. Ee, neyse arkadaşlar, yepyeni bir oyunla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve destekleyin, desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer oyunda görüşmek üzere. Beni takipte kalın.